Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ıspanak çorbası yapacağım. Bunun için malzemelerim: bir büyük kuru soğan küp küp doğradım. Bir çay bardağı pilavlık bulgur, yaklaşık 1,5 yemek kaşığı salça, yarısı biber yarısı domates, pul biber, karabiber, biraz da dondurucumda et suyu vardı, onu ekleyeceğim ve ıspanak. Ispanakta ben büyük bir bağ kullandım. İsteğe bağlı. Bunun biraz daha küçüğünü de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, soğanımı 3 yemek kaşığı yağla soteledim. Ama sanki biraz az, biraz daha yağ ekleyeceğim. 4 kaşık yağla soğanımı soteledim. Şimdi sırasıyla malzemelerimi ekleyeceğim. Salçasını, biraz da bununla karıştıracağım. Salçasını soğanla karıştırdım. Şimdi bulgurunu, ıspanağını da koyacağım. Bütün malzemelerimi koydum. Et suyunu, pul biber ve karabiber. Biraz da tuz ekleyeceğim. Ispanağa fazla tuz koymayın arkadaşlar. Kaldıkça tuz daha yoğun oluyor. Ve suyu. Evet arkadaşlar, 6 su bardağı da su ekledim. Bir taraftan da sıcak suyum hazırda bekliyor. Yoğunlaşırsa eğer tekrar ekleyeceğim. Şimdi kapağını kapatacağım. Yeterince kaynayıp özleşmesini bekleyeceğim.
Evet arkadaşlar, çorbam hazır. Yeterince kaynadı. Suyu da özleşti. Bu arada kaynama aşamasında 3 su bardağı daha su ekledim. Onunla birlikte de kaynattım. Çorbam hazır. Böyle. İsterseniz böyle taneli servis edebilirsiniz. Biz bunu böyle taneli çok seviyoruz. Ama isterseniz blenderdan da geçirebilirsiniz. Ben her iki şekilde de size servis edeceğim şimdi. Bu arada baharatlarını acı biber ve karabiberi eklemeden çocuklarınıza da çok rahatlıkla hazırlayabileceğiniz muhteşem bir çorba. İçinde hem et suyu var, hem ıspanağı var. Arkadaşlar çorbam hazır. Her iki şekilde servis ettim. İsterseniz böyle taneli servis edebilirsiniz. İsterseniz böyle blenderdan geçirebilirsiniz. Her iki şekilde de çok güzel ve lezzetli bir çorba. Mutlaka denemelisiniz. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Başka bir tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.